Niye ikna edeyim ki onu? Demek ki siktir olup gidecek kadar zaten beni sevmiyormuş. Zaten ben burada konuşsam hemen geri dönecekti o da. Beni bırakmaya kalbi el verdiyse ne desem o kalbi bir daha geri getiremem zaten. Ama seni çok seviyorum. <laughs> Gelmeyen göt.
Merhaba. Ben açıkça söylerdim. Eski sevgilim değil de çok sevdiğim birini şöyle ikna ettim. Olacak. Zorla da olsa olacak, tamam mı? Ben var ya, ben seni çok seviyorum. Hem de çok. Hani derler ya benim gibisini bulamazsın diye. Hepsi yalan. Cidden benim gibisini bulamazsın.
Hayır kardeşim, 55 kere oldu. Ben bu headline'ı scorp atmaya çalışıyorum. Bu amına koyduğumun karılarından biz ayrıldık değil mi? Ayrıldık. Evet. Ayrıldığımız için biz niye barışıyoruz? O benle barışsın ya. Bir de utanmaz arlanmaz gelmiş buraya yeni manita yapmış lan. Az kendine saygın olsun amına koyduğumun karısı.
Oy dağlar, oy dağlar, dağlar, oy. Etmeyeceğim. Çünkü niye edeyim? Ayrıca ben niye ikna ediyorum barışmaya? Ayrıca ben barışmak istiyor muyum? Hani istesem bile niye ben <laughs> konuşamadım. Etmiyorum. Çünkü ben ikna olma. Teşekkürler.
Para gitti. Ya ben ne diyorum biliyor musun? Sana biraz daha saçmalaman için zaman. Nasıl fikir? Bence çok iyi. Ben seninle olsam asla bu fırsatı kaçırmazdım. Bir düşün ya. Ben yine böyle duracağım. Alabildiğinde saçmalayacaksın. Nasıl? Seni tanıyorum. Değil mi? Aynen. Biraz daha çileden çıkarabilirsin.
Benimleyken ne desem zıttını yapsın amına koyayım. Hala aynı kafadaysan siktir ol git. Gelme.
Doğru olmadığımı bildiğim halde çok büyük bir gururum. Kendime yediremiyorum. Aramızda çok büyük bir aşk olması lazım. İkna etmem gerekiyorsa barışmamız lazım. Neden mi? Senin küçüğün gitti fotoğraflar bende. Bir de birilerinin arkasından konuşmuşsun, onun videoları da var. Bilmiyorum, birilerinin eline geçebilir yani. Ha, barışalım diyorsun. Düşünmem lazım. Hadi acıdım, gel.
Sen beni terk etmişsen, bırakıp gitmişsen. Sen benim kim olduğumu biliyorsun. Cilet Ahmet'im ben. Sen biliyor musun beni ben adamı ciletleyirim. Ha, korkmadın mı? O zaman barışmazsan annem baban ölsün be. Hadi şimdi de barışma da göreyim seni.
Beyza, benimle yeniden birlikte olur musun? Yok mu? Lütfen. Bak bir daha seni asla üzmeyeceğim. Yemin ederim. Vallahi. Ekmek çarpsın. Yok mu? Araba çarpsın. Ona da mı yok? Tamam hadi tır çarpsın. Ona da yok. Allah çarpsın. Ona da yok demen herhalde.
Eğer benimle barışmazsa babana bütün paralarını sürekli iddiaya yatırdığını söylerim. Ben de öyle düşünmüştüm aşkım. Ben sana derim.
Tamam. Bir kez daha alabilirsin.
Oo kardeşim saat yapmışız hani.
Sen bensiz yapamazsın. Benim gibisini de bulamazsın. Gel biz barışalım. Valla ben senin attığın bakıştan ruh halini bilirim. Diğerleri en sevdiğin rengi öğrenmeye çalışır hala. Bilmem anlatabildim mi?
Barışalım mı ya? Söz bak, bundan sonra sen ne dersen o. Sen haklıydın da yani ben inat yapıyordum. Hı hı. Zaten senin gibisini ben nereden bulacağım? Hı hı. Şu an daha bir çekici geliyorsun yani gözüme. <laughs>
Şimdi şöyle oluyor. Senle bir oyun oynayacağız. Ben sana ben de barışır mısın diyeceğim. Sen de evet diyeceksin. Sonra oyunun sonunda iki taraf da mutlu olacak, tamam mı? Ya. Hadi hazır mısın? Benimle barışır mısın? Hayır. Götlek karı.
Ne haber? Barışalım mı ya? Olmuyor bak böyle, vallahi barışalım. Tamam biliyorum sen de beni özledin. Hayır tamam söyleme, sen de özledin. Hadi gel barışalım. Tamam ama çok fazla kıskançlık yapmayacağım. Tamam sıkmayacağım da. Hayır önce sen bir barış sonra <laughs> ne olacak canım, barış sen <laughs> şey yapar.
Selam. <laughs> Artık hiç yakışmıyor. Ben seni özledim. Hı hı. Ya siktir git lan, ne ikna edeceğim? Eskisi eskimiş zaten.
Baby sen, barışalım mı baby sen? Seviyorum seni baby sen diye ikna etmeye çalışmazdım. Salak mısınız oğlum siz? Eski sevgili eskimiştir, hiç uğraşma. Giden gitmiştir abi.
Ben ayrıldığım için onun beni ikna etmesi gerek, teşvik etmesi gerek, ilgimi çekmesi gerek. Yaratıcılık çok önemli. Yani bana böyle güzel fikirlerle gel, güzel cümlelerle gel. Bunu izlesin sonra post çeksin.
Canım bir dakika ama kızma. Sen beni çok yanlış anladın. Ben sana ayrılalım dememiştim ki. Ara verelim demiştim. Kırma beni. Ne dedin duyamadım. Ha, ayrıldığın kişiyle tekrar barışmazsın, anladım. Ben de gece için yeni yeni bir şeyler almıştım. <laughs> Ya tamam, ısrar etme, barışmayacağım.
<laughs> Ya ikna etmeyi bırak. Eski sevgilimle barışmak diye bir cümle çıkarsa ağzımdan hatun alacağı hal şu olabilir.
Biliyorum seni çok üzdüm. Sana yapmamam gereken şeyler yaptım. Ama insanın elinde olmayan şeyler oluyor bazen. Bunu o seni kaybedince anladım. Ama anladım. Bana bir şans daha verirsen bir daha asla bu hatalara düşmem. Beni özledin biliyorum. Saklama biliyorum.
Yine döndük dolaştık geldik eskilere. Bu headline'ları açan bütün insanların eski sevgilileriyle bir problemi var bence. Geçmişi unutamamak iyi değildir. Salın artık şu eski sevgilileri ya. Ben bunu söylemekten yoruldum. Bir sürü insan var sokakta. Kurtulun bu etkiden artık.
Yani şimdi sen hayatı boyunca ben ne istiyorum, ben ne istemiyorum'a karar veremedin ya. Hiçbir zaman ne istediğini bilmedin. Basiretsiz oldun. Ama ben yine de kabul ettim ya seni her gelişinde. Gel, gel, zaten başka kimse sana gel demez. Gel sonra yine gidersin, gel.